Eski kilisenin etrafında Norveç el yapımı sanatçılar kendi mallarını böyle bit pazarı değil de pazarı sergiliyorlar. Bunları YouTube kanalıma yükleyeceğim. YouTube'da Ramazan Ateş yazın, abone olun, takip edin ki yüklediğim videoları göresiniz. Bir bakalım Norveçler kendi elle yapmış oldukları eserleri sergiliyorlar, satıyorlar. Hep beraber bir izleyelim. Evet, burası Norveç merkezi. Şöyle biraz etrafı göstereyim. Evet. <clears throat> Bu da en eski kilisesi. Kral, prens, prensesler burada evleniyorlar. Cenazeleri olduğu zaman burada kaldırılıyor. Evet. Hem oraya doğru gidelim hem de sizlere biraz bilgi vereyim. İskandinav ülkeleri gerçekten çok özgür bir ülke. Kendi alanında aktiviteler yapıyorlar. Her birisi, yani Norveçlerin üçte ikisi var ya, ya kitap okurlar, ya bir ressam, heykelcilik, her şey. Yani boş durmuyorlar. Şöyle bir göstereyim hemen girişinde. Evet. Zaten burada da yazıyor market Kunst Handwerk, yani elle yapılmış sanatsal eşyalar. Hemen böyle bir girelim. Neler yapıyor? Burada herkes kolye, kendi kolyesini yapmışlar. Yani kolye satıyorlar kendi ellerine. İhtiyarlar olsun, gençler olsun, elle yaptıkları sanatsal. Bunlar da işte Norveç'e ait tabii. Bu bayan da geyik derisinden çantalar yapıyor. Kendi eliyle yapıyor tabii bunlar. Hazır almış değiller arkadaşlar. Bu pazarın özelliği hazır olan değil, elle yapılmış olan malzemelerini hem sergiliyorlar hem şöyle yapayım.
It just shuts on the top, which is really nice.
Evet. Hem sergiliyorlar. Bunlar da kahve şeyleri. Yani kendileri yapıyorlar. Bu cam zaten burada cam fabrikası da var. Kendi elle üretmiş olduğu camları burada sergiliyor. Evet. Bu arada yorulanlar var. Hem kahve içiyorlar, hem sohbet yapıyorlar, hem geziyorlar.
Evet. Bunlar cam. Kendi elle yapmışlar. Yapan kim? Evet. Paul Roland. Evet. Gördüğünüz gibi bu resmi de kendisi çiziyor. Yani dediğim gibi Norveçler bu taşları kendisi yapıyor. Kaşıkları da kendileri yapıyorlar. Gördüğün gibi sanatsal. Bu pazarın özeli herkes kendi eliyle yapmış olduğu eşyaları burada hem satıyorlar hem tanıtıyorlar. Bu da ayrı bir sanat. Gördüğünüz gibi. Norveçler sanatı çok seviyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, şuradan gireceğiz. Bu amca da yani 30 euro tanesi ama kendi eliyle yapmış. Gördüğün gibi şurada da kartvizit var. Kim yapmış? Geir Olsen. Evet. Kongfos. Kongfos da bir cam üreticisi kendisi. Burada sergiliyor. Biraz daha ileri gidelim arkadaşlar. Bu da çaydanlık diyelim. Yani Türkiye'ye göre çaydanlık oluyor. Tabii keramikten yapmış.
99.
Evet değerli arkadaşlar, Türkiye'de de sanatsal var. Fakat İskandinav ülkeleri özgür bir ülke. Herkes çalışıyor. Emekliye ayrılanlar herkes kendi açısından bir şeyler üretiyor. <clears throat> Bunlar da kendi eliyle yapmışlar arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Evet. Norveçler bunları ağaç dallarını kesiyorlar. Bu ağaç dallarından kendileri üretiyorlar. Şöyle gösterebiliriz. Hem koyacak eşya hem sanatsal. Yani buranın özeli sanatsal olması gerekiyor. Evet, bu da ayrı bir bardakları kendileri üretiyorlar. Burada da hemen şeyini koymuş Glashütte. Yani kendi ürettikleri gördüğünüz gibi. Burası bit pazar değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bit pazar değil, kendi emeğiyle kendi ürettikleri.
Evet, değerli arkadaşlar, yani dünyanın her yerinde bit pazarı var. Türkçe bit pazarı, Almanca Flohmarkt, Norveççe ne diyorlar Norveççe? Loppemarked. Ama burası değil. Burası tamamen kendi ürettikleri sanatsal malzemelerini gösteriyor. Bu da senede bir kere oluyor. Gördüğünüz gibi bu bayan da kendisi <coughs> bunları yapmış. Burada da kartviziti var. Yani ben kim yapıyor, nerede yapıyor? Bunu bu bayan yapıyor kendi eliyle. Evet, bu da ayrı bir sanatsal camdan yapılmış. Evet, kendi eliyle bunları yapıyor arkadaşlar. Hem sohbet yapıyorlar, hem eğleniyorlar, hem kendi sanatlarını sergiliyorlar. Evet. Bu amca da kendi ürettiği, kendi el yapımı sanatsal. Hatta bir şey de var burada. Bunun da kartviziti var. Yani ben bunları yapıyorum. Hanne Lunder. Bu kadının ismi Hanne Lunder. Evet. Kendisi bunları yapmış. Görüyorsunuz. Evet. Bu arada da tabii insanlar keyiflerine çok düşkünler. Hem geziyorlar hem sanat açısından çalışmalar izliyorlar. Hem burada kahve içiyorlar, sohbet yapıyorlar. Evet, şöyle bir bakalım. Home Fabergiydi. Yani ev yapımı, el yapımı görüyorsunuz. Şimdi bu tabaktan çok sanat. Yani bunun bir anlamı var arkadaşlar. Öyle gelişigüzel yapmıyorlar. Evet, bu da ayrı bir kadın. Kendisi bunları yapmış. Hem bilgi veriyorlar böyle. Gördüğünüz gibi yaptığı sanatsal avize olsun, bardak olsun. Hem bilgi veriyor. Nasıl yapmışlar, neyle yapmışlar. Burada da bu bayan Ingejört Mant Keramik. Bu da burada. Yani ben bunları yaptım. Bunları da bunlar hem satıyor. Gördüğünüz gibi. Bunlar hepsi el yapımı arkadaşlar. Yani burası bit pazarı değil. Onu size söylüyorum. Bu da dekorasyon için kendi eliyle yapmış. Ağırlıklı olarak cam. Ama resim de var, ressam da var. Gördüğünüz gibi.
Burada şekerlikler var. Biraz göstereyim arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi bu bayan hem adresini veriyor. Adı U.S. Schmidt. Bunları yapmış. Sergiliyor. Tabii bunlar kullanılmış değil. Yeni yapmış bu arkadaş. Adı Ose. Bu bayan da bunları yapmış. Hem sohbet yapıyorlar. İsmi ne? Randy. Gördüğünüz gibi hem telefonunu bırakmış hem bilgi veriyor yaptığı eserlerden dolayı. Evet, İsveç, Danimarka, Norveç, İskandinav ülkeleri çok hür yaşıyorlar. Yani çok doğallar. Hazır olandan çok kendi yaptıkları eşyaları kullanırlar. Bunları kim yapmış? Gördüğünüz gibi Camilla Kupong. Bu bayan bunları yapmış. Gördüğünüz gibi hem bu keramik üzerinde de yaptığı çalışmaları bilgi veriyor. Hei, hei, hilser på deg. Har du gjort det alene da? Er det din? Evet, sordum dedim kendin yaptın. Evet, hepsi kendi el yapımı. Tak. Evet. Şimdi bu Camilla yapmış bunları. Burada da yani kahve alt tabakları olsun. Bunu da kim yapmış? Bu bayan yapmış. Evet. Hem burada yaptığı çalışmaları kendisi hem açıklama yapıyor. Hayır. Evet, gördüğünüz gibi bu bayan da bunu yapmış. Kim yapmış bunları? Burada zaten hem isim yazıyor hem yaptığı sanatı hakkında bilgi veriyor. Şöyle göstereyim değerli arkadaşlar. Yani bunun gibi çok. Ben şöyle bir göstereyim. Elbise dikimi Norveç'te de var. Sanatsal ama. Bu bayan kendisi dikiyor. O da burada kendisi. Evet. Biraz böyle gittiğimizde sanatı çok seviyorlar değerli arkadaşlar. Norveçler genelde şey yapıyor, çıplak heykeller. Tabii ben sorduğum zaman dedim bu çıplak heykeller ne anlama geliyor? Özgürlük anlamına geliyor. Yani çıplak heykel demek özgürlük anlamını taşıyormuş. Bunların hepsini kendisi yapmış. Kim yapmış? Burada Elin. Elin bunları yapmış.
Kendisi de satıyor. Gördüğünüz gibi ilk önce figürleri yapıyor. Sanatsal. Evet, bunun gibi çok daha. Ben hemen şuraya da geçeyim. Gördüğünüz gibi. Bu da Margarete, bu bayan bunları yapmış. Gördüğünüz gibi. Evet, el yapımı. Hepsi el yapımı arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, Norveç, İskandinav ülkelerine özgürlük, böyle Freiheit diyorlar ve hayranım. Yani sadece işte geziyorlar, eğleniyorlar, sanatını yapıyorlar. Yani üretim yapıyorlar. Şöyle hemen göstereyim. Bunlar da kendisi yapmış. Şurada Oslo Glass Studio yazıyor. Yani <coughs> dediğim gibi bu cam konusunda gördüğünüz gibi burada. Yani kendi eliyle yapılan el yapımı. Evet. Şurada da biraz gösterebiliriz. Hi hi. Kan jeg ta litt video eller? Ya. Evet. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendisi bu çalışmaları yapıyor. Evet. Biraz daha böyle gösterebilirim. Evet. Az önce dediğim gibi yani çakma değil. Kan jeg da? Ya. Evet, gördüğünüz gibi kendisi bir bayan bunları yapıyor. Şöyle bir göstereyim. Evet. Az önce dışarıda gördüğünüz bütün şeyleri burada gördüğünüz gibi kendisi yapıyor. Fırın da var orada. Tabii büyük büyük yerleri var. Burayı formalite icabı koymuş. Gördüğünüz gibi el yapımı. Az önce dışarıda gördüğünüz bütün camlar el yapımı. Şöyle biraz fırından çıksın. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, size böyle göstereyim arkadaşlar. Evet, bunların hepsini YouTube kanalıma yükleyeceğim. YouTube'da Ramazan Ateş yazın. Abone olun ki böyle yüklediğim videolar size gelsin. Gördüğünüz gibi. Evet, bir bardak, vazo. Şurada da fırın var. Fırından yapıyor. Evet. Evet, gördüğünüz gibi üflüyor. Ondan sonra fırına koyuyor.
Evet değerli arkadaşlar, dışarıda gösterdiklerim nerede yapılıyor? Yoksa öyle atıp tutmuyoruz. Kunst dedikleri zaman, cam dedikleri zaman burada nasıl üretiliyor onu da burada görmüş olduk. Evet, şöyle biraz daha ileri gideyim arkadaşlar. Sadece cam değil yani Norveçler kendi ürettikleri ne varsa onu sergiliyorlar. Bunlar da keramik mesela. Onu da yapıyorlar. Önemli olan sanatsal. Yani sanat. Evet, buradaki bir bayan var. Burada gördüğünüz gibi. Evet. Bu bayan da bunları kendisi yapmış. İnsanlar alıyorlar. Evet. Bu da kendi ürettikleri çantalar. Yani Norveçliler bu çantaları elle yapıyorlar. Gördüğünüz gibi kim yapıyormuş? Julia yapıyormuş bu çantaları. Elle yapımı. Genelde geyik derisi kullanılıyor Norveç'te. Bunlar da kendisi yapıyor. Yani bütün malzemeyi alıyor, kendisi üretiyor. Evet. Burada da elbise yapılan yer. Evet, burası biraz çok dar olduğu için giremeyeceğim arkadaşlar. Evet. <clears throat> Evet, değerli arkadaşlar, yazıları okuyamıyorum. Kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi bu bayan da kendisi bunları üretmiş. Sanatsal olarak bunları yayıyorlar. Evet. <clears throat> Bunlar da bu bayan yapmış. Şöyle biraz göstereyim. Kim yapmış? Amanda Krantz. Bu bayan bunları yapmış. Evet. Fiyatını söylüyor. Fiyatta şey yapmıyorlar arkadaşlar. Bu da bayan kendisi yapmış. Kim yapmış? İşte burada Beate yapmış. Yani herkes kendi ürettikleri malzemeleri buraya yazmış, söylüyor. Değerli arkadaşlar, burada pazarlık olmuyor.
Hani Türkiye'de pazarlık yaparsınız ya. Bunlar bir fiyat söylüyorlar. 50 liraysa 50 lira, 100 liraysa 100 lira. Alan kişi itiraz etmiyor, veren kişi de itiraz etmiyor. Çünkü hakkı neyse onu şey yapıyor. Biraz daha ileri gideyim arkadaşlar. Bunları size göstermek için Norveç'in başkenti Oslo'da böyle bir canlı yayın yaptım. Hatta ayrıca bütün dünyada çekimler yapıyorum. YouTube kanalımda hepsi var. Amerika, Kanada, Güney Afrika, Japonya, Kore, Tayland, Kamboçya, Malezya, Endonezya, Filipin, neyi ararsanız orada. Ayrıca Türkiye'de de genelde Konya'nın Kulu ilçesi, Cihanbeyli ilçesi, Haymana, Polatlı, Şerefli Koçhisar bölgelerinde köy köy, kasaba kasaba dolaşıp belgeseller yapıyorum. YouTube kanalıma yüklüyorum. Evet, bunlar da kim yapmış? Bir teyze yapmış. Bu bayan neyi üretiyor? Evet, bu inek derisinden. Bu da inek derisinden. Burada da ayı deri. Gördüğünüz gibi çantalar orijinal deriden yapmış. Evet, bu bayan da terzi, kendi ürettiği elbiseleri, yani kendi diktiği elbiseler diyelim. Bunları şey yapıyor. Evet değerli abi. Bu gördüğün gibi elle yapıldı diyor. Elle, yani kendisi dikmiş. Kendisi de bu bayan. Gördüğünüz gibi.
For 3 years and then looking at apartments to rent.
Evet. Şöyle gittiğimizde bu bayan da bu çantaları kendisi yapmış. Gördüğünüz gibi elle yapılma. Genelde geyik deri kullanılıyor. Alışta sadece sohbet yapılıyor arkadaşlar. Yani pazarlık yok. Mesela şu çanta 700 TL ise 700 TL'ye veriyor. İtiraz da yok. Bu bayan da kendisi modacı. Bu elbiseleri kendisi dikmiş. İnsanlar bakıyor. Dediğim gibi burada pazarlık yok arkadaşlar. Evet. İskandinav ülkelerinde bir fiyat veriyorlar ya. O fiyat hem alıcıyı memnun ediyor hem satıcıyı memnun ediyor. Yani bizim Türkiye'deki gibiler 1000'den başlayıp da 200'e satmıyorlar.
<laughs> O açıdan söyleyeyim. Evet değerli arkadaşlar. Size bunu gösterdim. Bunları YouTube kanalıma yükleyeceğim. YouTube'da Ramazan Ateş yazın, abone olun ki hem Türkiye'de hem dünyada nereleri gezdim, nereleri gördüm YouTube kanalıma yükleyeyim. Ramazan Ateş yazın. Takip edin ki yüklediğim videolar size gelsin. Burası Norveç'in başkenti Oslo. Saygılar, sevgiler.